Kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün bayat ekmeği nasıl değerlendiririz? Alternatif bir tarif olarak bir tava böreği yapacağım. Onu sizlerle paylaşmak istiyorum. Malzemelerimiz sadece süt, yumurta ve sıvı yağ. Ölçüleri ben bir bardak süt, yarım bardaktan biraz fazla sıvı yağ ve iki yumurta olarak e, yapıyorum. Ama bu biraz hamurun yoğururken azalabilir, çoğalabilir miktarı. Uygun bir kap alalım ve sütü, yumurtayı, sıvı yağı boşaltıp çırpalım. Bir çırpma teli yardımıyla karıştıralım. Karıştırdığımız bu karışımın içerisine ekmekleri rastgele şöyle bölerek atıyoruz. Sosun ekmeklerin her tarafına değmesini sağlayalım. Biraz şöyle ıslandıktan sonra yavaş yavaş yoğuralım. Islanıp yumuşayınca ekmekleri yoğuralım. Hamur haline gelene kadar yoğuralım. Güzelce yoğurunca böyle bir hamur elde ediyoruz. Yağladığımız bir tavaya hamuru şöyle basarak açıyoruz. Hamur haline getirdiğimiz ekmeği yağladığımız tavaya bastırarak yerleştirdik. Şimdi burada artık üzerine koyacağımız malzemeler sizin kendi zevkinize göre değişebilir. Ben peynir, domatesi, biberle üzerini kaplayacağım. Burada istediğiniz gibi pizza malzemeleriyle de süsleyebilirsiniz. Patates, kıyma, yani tercihe göre değişebilir. İstediğiniz börek içi malzemeleriyle üzerini kaplayabilirsiniz. Bu şekilde pişirebilirsiniz. Malzemeleri dizdim. Şimdi şöyle hafifçe bir bastıralım. Hamura daha böyle yapışsın. Havada kalmasın malzemeler. Ve artık pişirebiliriz. Kısık ateşte kapağını kapatarak pişirebiliriz.
Kısık ateşte pişirdiğimiz böreğimiz pişti. Şimdi çörek otuyla biraz süslemek istiyorum. Hatta biraz da pul biber katmak istiyorum üstüne. Ve servis yapabiliriz artık. Hem bayat ekmeği değerlendirdim hem de nefis bir böreğim oldu. Sıcak sıcak yanında çayla. Deneyenlere şimdiden afiyet olsun.